Merhabalar, beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Ben medyum, astrolog, şifacı Ferdi Bozduman. Bugün size yine dış ses çok özel bir başlık seçti. Onun için ben aşık olduğu insan mıyım yoksa sadece bir tutku muyum? Bu aşkta ben kendimi kandırıyor muyum? Yani kendinizi kandırıp kandırmayacağınıza bakacağız ve bunun yanında umarım hepinizin sağlığı yerindedir. Sosyal mesafelerinize dikkat edin. Yaşlılarımızı koruyalım. Havalar halen daha çok sıcak. Bu arada bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku Bey'den randevularınızı oluşturabilirsiniz. Efendim, bugün dış ses son program değil mi?
Evet.
O yüzden sözümüz vardı geçen programdan. Tütsü yakacağız.
Kolektife.
Kolektife, üzerinizdeki blokajları hapsetsin diye. Sonra ben ayrıca bir tane daha yakacağım ki evdeki enerjiler gitsin diye. Önce bir bakalım. Kolektifin çok ihtiyacı. Aa, yanmıyor.
Söndü.
Nasıl yanıyordu değil mi?
Evet.
Yanmıyor. Çok sıkıntılı yani, öyle karanlık enerjiler yapılmış ki boğazınız düğümlenmiş. Resmen şurada çoğunuzun şeyinde böyle zifiri gerçekten karanlık bir şeyler gördüm. Yandı. Yine yanmadı. Çok dert. Görüyor musun? Kolektif enerjiyi görüyor musun?
Evet.
Hemen bir koruma yapayım içimizden de kendimizi alalım, unuttum. Kendimizi korumaya almadık ya. Bize zarar gelmesin. Yandı yandı. Of, çok şükür ya Rabbim ya. Alın iyice enerjisini. Kokular gelsin, güzel kokular gelsin. Kötü olan ne varsa üstünüzden çıksın. Size hizmet etmeyen omurganızdaki tüm bağları kesiyorsunuz ve özgürleşiyorsunuz. İlişkinizle ilgili, maddi hayatınızla ilgili, sağlığınızla ilgili tüm yüklerden dolaştırayım, öyle başlayayım. Kolektif adına bizi her kim izliyorsa ona şifa olsun. Ah, mideme ağır geldi. Solar plexus çok sıkıntılı. Bismillahirrahmanirrahim. İyi midir yeri?
Yeri iyi de altı zarar vermez değil mi?
Yeri iyi de altı zarar vermez. Çok güzel bir soru. Onu ne yapıyoruz?
Evet, başlıyorum şu an. Ben alayım. Dış ses anladım. Ahşap yanar dediğin gibi. Tamam. Orada şifalansın, aksın. Hadi sen de otur istersen. Kapımız çalana kadar. Şimdi gerçekten bu insanın aşık olduğu insan sizsiniz. Bu insan sizi arzulamış ve sizi istemiş. Evet, aranızda çok üzücü olaylar olmuş, çok çarpıcı, yıkıcı, acı veren, böyle birbirinizi gerçekten yorduğunuz, yıprattığınız, tökezleten insanlar olmuş aranızda ama halen birbirinizle bir fırsatınız var. Birbirinizi halen istiyorsunuz ve siz bu insan için yani gerçekten çok gözyaşı dökmüşsünüz ama bu insan da size aşık, sizi istiyor, sizden vazgeçemiyor, sizi arzuluyor ve sizi çekiyor. Program sonunda yeni gelen bir destemiz var. Ondan sürpriz bir tane kart seçeceğim. Sadece bir tane. Onu da aklıma geldi, mis gibi koktu vallahi. Ve burada evet, bu insan gerçekten aynı zamanda güçlü birisi, arzulu birisi ama bir o kadar da korkuları var. Bilinçaltında korkularını görüyorum. Bilinçaltında var olan korkularının kendisini çok tökezlettiğini, çok hüsrana uğrattığına dair ben burada bilgiler gördüm. Bana bu yönde bilgiler geldi. Yağmur başladı, rahmet yağıyor. Ve bununla beraber sizin gerçekten hayalleriniz varmış. Birbirinizle çok kuvvetli bir hayaliniz, arzunuz, isteğiniz varmış. Ama bazı yalanlar olmuş, bazı kurnazlıklar, hilekarlıklar, dalavereler olmuş. Verilen sözler tutulmamış. Bir şekilde uyutulmuşsunuz, bir şekilde kandırılmışsınız. Ama bu insan neyin farkında değilmiş? Sizin diğer yarınız olduğunun, diğer tarafınız olduğunun farkında değilmiş. Sabırlı olduğunuz takdirde sabrınızın ödüllendirileceğini ve mükafat verileceğini ve aynı şekilde uğraş verdiğiniz takdirde de kazanacağınızın müjdesini aslında ben verebilirim. Açılımda bana böyle bir şey geliyor. Yani Evet, çok karmaşalar yaşamışsınız, çok kargaşalar çıkmış. Yani yine hep kolektifte bu kötü enerjiler o kadar baskın geliyor ama artık üstüne konuşmak istemiyorum çok fazla. Yapması gereken şifalandırır, şifalandırmayan yerinde sayar. Boşuna beklemesin derim her zaman. Çünkü şifalanmak da öyle kolay bir iş değildir. Böyle şak olmuyor. Çok acılı, sancılı bir süreçtir. Ciddi bir emek ister. Ama burada tutku değilsiniz. Burada gerçekten sevgisiniz siz ya. Siz birbirinize akıyorsunuz. Birbirinizin gerçekten öbür yarısısınız. Diğeriniz diğer olmadan eksik. Yani tam olmak istiyorsanız öncelikle bir tutku yok arada. Yani sadece bir seksüel arzu, seksüel anlamda bir istek, haz yok arada. Arada zaten sevdiğiniz insanla ilgili direkt seksüel şeyler istemezsiniz. Aklınıza gelmez bile. Hayatın önemli bir parçasıdır o. Ama en son plandadır. Yani romantik bir zaman, romantizmin olduğu bir zaman yaşayacaksınız. Belki de bir doğa yürüyüşüne çıkmanız gerekecek. Yani ve aynı zamanda ben bunu bir yıldız haritanıza da baktırmanız gerektiğini olarak da düşünüyorum. Ve bir hareketlenme var aranızda. Bir hareketlenmenin olacağını söylüyor. Olumsuz bir kart, kötü bir kart. Yine karanlığa hizmet eden bir kartla ilgili bilgi veriyor. Sizi yiyip bitiren, bu güzellikleri yaşanmasına izin vermeyen bir enerjiyi çağrıştırıyor bu kartımız. Ama artık bununla ilgili ne yapmanız gerektiğini, dengeleri nasıl kurmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki hep söylerim, Mısırlılar Nil Nehri'nin taşma zamanını hesaplayarak astrolojik olarak ekinlerini toplarlarmış. Yani burada sizin artık önünüzde artık hak ediş zamanınız. Bu ızdırapların bitme zamanı. Kartları şurada bir şey yaptım da sırasını ama geldi, düzelttim hemen. Fırsatınız var birbirinizle ilgili. Çünkü bu insan size aşık. Bu insan sizi seviyor. Ve bu insan sizinle olan hayatını şekillendirmek istiyor ama bocalamada, duygusal hüsranlarda saklanıyor. Nasıl harekete geçmesi gerektiğini bilmiyor. Bilemediği için de zor, derin korkuları var. O korkularını aşması lazım. O yaralarını sarmasını sağlamanız gerekiyor.
Nasıl karardı sendeki gibi. Dün gece benim kendime yaktığım da öyle karardı, biliyor musun? Tamam. Bir titreşim yaratmak istiyorum. Diğer desteme geçmeden. Aslında daha büyük olmalı da. Şöyle yapayım. Altında minderini koymadım. Titreşimi önemli. Ve direkt bana içimdeki ses bu özel desteği hemen buranın üstüne koyacaksın diyor. Bir tane. Çok özel bir deste. Dış sesin seçimiyle. Ve direkt ortaya aç dedi bana. Bir anda, bir anda. Baştan değil ortaya aç. Hırsızlık kartı geldi. Zorluklar var önünüzde. Zorluklarla, derin bir zorlukla boğuşuyor bu insan gerçekten. Ve siz de zorlanıyorsunuz. O da acı çekmekten artık yorulmuş ve alın hamlesini yapıyor. Diyor ki beni istiyorsan ben seninle yoluma devam etmek istiyorum. Evet, bizim kavuşmamıza engel olan birileri var diyor. Uğraşıyorlar diyor bize. Ama şifa enerjisi, şifanın kapısı ruhsal olarak sizi destekliyor. İlahi kapı bir araya gelmenizi istiyor. Kader sizin bir arada kavuşmanızı istiyor. Yani gerçekten Allah'ın tüm desteği, rahmeti aslında bir nevi üzerinizde. Siz de savaşacaksınız. Emeğinizi vereceksiniz. 2-2 oldu. Bunları böyle bakalım konuşturacağız bence biz artık. Seni seviyorum. Senle bütünüm. Senle köklüyüm. Ben senle kendimi köksüz hissediyorum. Yepyeni bir başlangıcımı yapmak istiyorum. Artık eskiyi bitirmek ve yeni bir sayfa açmak ve bu yönde haberler getirerek sana vermek istiyorum. Bu insanın acaba bir çocuğu mu var ya da çocuk mu istiyor sizden? Bir yuva kurma hayali mi var sizle ilgili? Buna benzer bir şey geldi. Bence sizinle evlenmek istiyor bu insan.
Al mektuba mektup. Mektubu aldı. Cevabı hazır. Ve gerçekten bakın mektup kartı. Ve gördüğünüz gibi direkt mektup kartı geldi. Ve haberiniz sadakatle olduğu takdirde, sadakatin olduğu takdirde ve hiçbir şekilde arada savaşacaksınız, mücadelelerinizi, engellerinizi vereceksiniz. Ve gerçekten gözyaşlarınız var, kederleriniz var. Gözyaşı ve kederlerle boğuşup yine mektup, olumlu bir denge kuracaksınız diyor bana. Bu olumlu dengeyi kurmanızla beraber artık siz gerçekten kendi alanınızda bu ilişkide güven unsurları yerine oturacak ve birçok fırsat sunulacak size ilişkinizle ilgili. Bu fırsatları doğru kullandığınız takdirde ilahi gücün desteği, bakın bu kart boşuna gelmedi az önce. Bu görüyor musunuz? Şöyle bir bakın. Birbirini tamamlama var. Refit ediyor derler ona. Bunlar sonucunda da gerçekten öyle bir canlanacaksınız ki, öyle bir coşacaksınız ki içinizdeki tüm karamsarlık bitecek ve siz gerçekten uysal bir şekilde o disiplinle birbirinizin şanslısınız ve şanslı olduğunuz için de bu ilişkiyi en doğru şekilde, bu ilişki bir hazine sizler için, biliyor musunuz? Bir fırsatlar ülkesi, bunu Aliş Harikalar Diyarında gibi.
Alice.
Aliş mi?
Alice.
Alice Harika. Bak işte beni böyle tamamlıyor. Merkür iyi. Alice Harikalar Diyarında gibi beni tabirimle Aliş dedim ben de. Güzel bir şekilde güzel bir rüyanın başlangıcı, kalıcı bir rüyanın başlangıcını yaşayacaksınız diyor bana gerçekten. Buradan da kartlar açacağım sonrasında size. Bu bitmeyecek bir ilişki, bitebilecek bir ilişki değil. Çünkü kalbi sizde, tüm bağları sizde ve tüm şey, her şeyiyle sizi istediğini, sizi arzuladığını ben görüyorum. Sadece evet, biraz didişmeleri artık bırakmanız lazım. Zamanın, anın tadını daha doğru çıkarmanız gerekiyor. Anın ve zamanın tadını, bakın bu özel kartların birbirinden özeller, görüyor musunuz? Tadını daha doğru çıkartırsanız alın, bulutlar dağılacak. Az önceki kalp diğer yanına kalp de geldi yine. Bakın burada da kalp vardı. Şöyle yapayım.
Burada da kalp geldi. Burada da tüm sisin pusun dağılacağı, sisin pusun dağılmasıyla beraber gerçekten sizin kendi yuvanızı kuracağınızı ve ama birbirinizin evet bazen zıt karakterisiniz ama zıttısınız ama aşk çok kuvvetli. Biraz hatalar yapmışsınız ama aradaki bağ çok kuvvetli. Siz birbirinize güvenmelisiniz, İnanmalısınız. İnandığınız takdirde sizi güzel zaferler, güzel keşifler gerçekten bekliyor ve kavuşma var. Belki de olgun bir insandan da yardım alacaksınız etrafınızda. Ya da bir uzmandan birisinin fikrini alacaksınız. Bu yönde bana bilgiler geldi. Bu yönde bana durumlar geldi. Ya bu ilişkiyi evliliğe götürme isteği var. Yani tamamen sabit bir hale taşıma isteği var. Çünkü bereketlisiniz. Birbirinizi, evren sizin bereketiyle sizi destekliyor. Evet, biraz böyle tökezlemişsiniz şu an. Birazcık böyle kalbiniz kırılmış. Kendinizi bitik hissedebilirsiniz. O da bitmiş bir durumda ama bana göre. Sadakati yine sadakate gönderme yapıyor. Evet, birbirinize birazcık akıllıca, bilgece davranamamışsınız. Çünkü sağır olmuşsunuz. Birbirinizle didişmişsiniz, inatlaşmışsınız. Gurur, kibir. Ama bahçeler kartı ve sonrası derin bir kavuşmanın olacağını bana söylüyor. Burada bir kendini kandırma durumu yok.
Yani kendilerini kandırmıyor. Karşılıklı. Duygular, hisler, istekler.
Karşılıklı. Duygular, hisler karşılıklı. Çok kötü şeyler gelmedi. Evet. Yani yuvalarını kuruyorlar. Şöyle indireyim de daha güzel olsun. Evet. Şimdi ne yapalım? Buraya, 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 buraya koymuyorum. Buraya, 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 buraya ve buraya. Çok. <laughs> Evet. Ah, mutluluk çok önemli. Gerçekten.
Ferdi Bey, siz bu açılımda bir mutlu oldunuz ama.
Ay, neden biliyor musun?
Kendinizden geçtiniz.
Güzel şeyler söylediğim için mutlu oldum. Yani üzücü bir sürü şey olmuş aralarında. Yalanlar, ihanetler, kandırmacalar ama sonu çok güzel ya. Sonu bir şey yani. Ben bir şey diyecektim de sustum az önce. Aklıma geldi kartları karıştırırken. Ders alabilmek çok mühim. Eğer dersinizi almışsanız tekrar aynı şeyleri yaşamamışsınız. Seyircimiz dersini almış. Ama seyircimizin aklındaki kişi de artık hayattan dersini almış. O yüzden mutlu oldum. İşte o yüzden çok anlamlı olacak. Ve diyor ki o kadar kendini egolarına yenilmiş, kendini kapana kısılma duygusu içinde hissetmiş, maddiyata, dünyasal şeylere ve olumsuzluğa o kadar kendini kodlamış ki bu kişi, yani aşık olduğunuz insan açıkçası yani bir karmaşanın içine sürüklenmiş. Ama artık dileklerinde varsınız. Onun endişeleri yok oluyor. Onun da hayat sevgisi yerine geliyor. Hayat sevgisinin yerine gelmesiyle beraber aradaki rakipler, can sıkıcı anlaşmazlıklar ve olaylar artık bitiyor. O can sıkıcı olayların bitmesiyle beraber mutluluk, huzur, bolluk, mutlu bir aile yaşamı, yeni projeler, yeni anların oluşmasını sağlayacak olaylar devreye girecek. Ve bu insan artık düşüncesizmiş bayağı bir. Artık etrafındakilere zaman ayırması gerektiğini, duyarlı bir şekilde olması gerektiğini, zorluklar çıktığı zaman kaçmaması ve anlayışlı olması gerektiğinin de farkına varmış. Bununla beraber evet, bir kapana kısılmışlık, özgüven eksikliği içindeymiş. Harekete geçmekten şu an için biraz korksa da sonrasında organize edecek kendisini ve disipliniyle beraber liderliği yerine gelecek ve bu ilişki için savaşacak mı? Savaşacak çünkü bir dinlenmeden geçiyor. Bir karar vermek üzere ve sizinle ilgili vereceği her ne kararsa çok olumlu ve size aşık olduğunu, evlenme teklifiyle gelmek istediğini duyuruyor kartlar. Duygularını dengeleyerek sosyal bir şekilde sosyalleşecek sizinle. Bir kutlama ve bir düğün, bir mezuniyet, doğum ve eğlenme. Yani sizinle bir şeyler yapmak istiyor bu insan.
Artık siz de kendi kendinizi dolduruşa getirmeyin. O da kendi kendini dolduruşa getirmekten bırakmış. Çünkü size artık güzel bir aile hayatı, mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyacın karşılanacağı güvenilir bir ilişki bekliyor diyor. Ve hayatınıza yepyeni bir sayfa açıyorsunuz. İlişkiyi yeni bir aşamaya taşıyorsunuz. Sezgileriniz de bu sıralar çok artabilir. Şu an işleriniz biraz umduğunuz gibi sonuçlanmayabilir. Birazcık olumsuzluklarla ama bir durumdaki olumlu yönleri görmemeniz var. Geçmişte yapılan hataların unutulmaması var. Geçmişe bu kadar takılmayın ki bu işin sonu olumlu ve hayırlı diyorum ben. Gerçekten hayırlı, anlamlı diyor bana. Bana ve şimdi bizim neyimiz vardı? Kuramız vardı. Kurada Nilgün Hanım gelmiş bu sefer de bize. Hacı ile evlenecek miyim diye demiş. Ben de Utku'ya da kurada çıkınca ulaştırdım. Beyefendi hani adını rica edeceğim. Yani ya da aklındaki kişi olarak bakalım diye sordum. Yine hacı yazdı. Meğerse beyefendinin adı oymuş. Ben de Ümre'ye gitmiş gelmiş ya da hac yaptı. O yüzden anladın mı? Öyle sandım. Şimdi bakalım Nurgün Hanım'ın hacı ile evlenecek mi? Ciddi bir düzen kuracak mı? Kartımız ona bu. <laughs> Nurgün Hanım. Tabii siz de tek soru hakkınızı Utku'ya yazın. Bize kuraya katılmak istiyoruz diye yazıyorsunuz. Kurada çıkarsanız. Evet, tamam. Vallahi Nurgün Hanım, sevinç haberleri alıyorsunuz. Gözyaşı dökmüşsünüz. Gözyaşı dökmüşsünüz. Biraz kıstırılmışsınız da. Ama ilişkili kuvvetli, bağ çok kuvvetli. Ve siz bu kartı ben düzeninizi koruma olarak görüyorum. Sadakat olarak siz bence bu yıl evleniyorsunuz. Bana göre bu yıl bir evlilik adımınız var sizin ve bu evliliğin hayırlı olacağı, sizi Hacı Bey'le evleniyor.
Hacı Bey'le mi evleniyor?
Yani sorduğu kişiyle ilgili açtım kartları. Onunla evleniyor. Kavuşuyorsunuz. Bir aksilik de çıkmayacak yani. Sağlam da bir evlilik olacağı gözüküyor. Size de çok sadık olacağı gözüküyor. Dış ses, çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Güzel. Ben teşekkür ediyorum.
Kısa zamanda görüşelim.
İnşallah.
Kartlar için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgiyle kalın.